Evimiz evinizdir, ülkemiz ülkeniz. Kim diyor bunu? Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri Bakanı Davutoğlu. Kime diyor? Evimizi, ülkemizi yakan terörün hamisine, Barzani'ye. Eğer meselenin Davut'un yıldızıyla bir ilgisi yoksa bu bir şaka olmalı. Talimat verecek gibi davet edilen Barzani'nin yaptıkları böyle dedirtiyor çünkü. Bir çalım, bir eda, devlet başkanı havasında. Daha dün diye başlayan cümleler kurmayacağım çünkü eski camlar bardak oldu. Bu peşmergenin karşısında dimdik durabilenler yönetmiyor artık ülkeyi. Evini evi, ülkesini ülkesi bilenlere kaldı sahne. Maskeli balo bu. Ne kuralı var ne adabı. Nasıl isterdim Mustafa Kemal'in Bursa Nutku'nun bana verdiği yetkiye dayanarak Sayın Dışişleri Bakanı'na haykırmayı. Evinizle ilgili mesele sizin meseleniz. Ancak ülkem bu çakalın ülkesi olamaz. Uyuşturucu, hırsızlık, ihanet, tüm değerlerini el oğluna peşkeş çekebilen bir kişilik ve ülkeme, milletime gözyaşı döktüren eşkıya hamiliği yazılıyken karnesinde ülkem ülkesi, toprağım toprağı olamaz. Gönlümün sesi de girerse devreye, olsa olsa toprağı toprağım olur. Misak-ı Milli'nin orijinal hali öyle diyor çünkü. Kerkük'te, Musul'da Türkmen'e, kardeşimize kan kusturan kim? Kardeşim dediğiniz adam. PKK'yı barındıran, besleyen kim? Evinizi evi ilan ettiğiniz adam. Terörün siyasi temsilcilerinin hitabıyla Kak Mesut, yani Abi Mesut dediğiniz kim? Türkiye'yi abi bilen, yüreği yangın yeri, gözleri yolda Türkmen kardeşime mermi bomba yağdırtan adam. Evinize gözyaşı döktürtüyor, ev arkadaşı oluyorsunuz. Ülkenize kan kusturanlarla işbirliği içinde ülkenizi ülkesi ilan ediyorsunuz. Kerkük'te, Musul'da kardeşimize hayatı dar ediyor, siz abi diye hitap ediyorsunuz. Ama büyük Allah'ım, rezalet bu kez Oslo'daki gibi deşifreyi beklemedi. Siz muhabbetle sarılırken, siz bölgesel güççülük oynarken, arkanızı döndüğünüzde asıl bölgesel güç Barzani tokat gibi sözlerle ensenizi patlattı. Konuklara bak, Mehmet Ali Birand, Cengiz Çandar. Soruyorlar, Türkiye'nin kara harekatına nasıl bakıyorsunuz? Cevap açık, olmaz öyle şey. Peki birlikte bir operasyona ne diyorsunuz? Geçin bunları, sorunu çözmez. Yahu hiç olmazsa PKK'nın hareket kabiliyetine dokunsanız, Türkiye'de artık Kürtler kendi haklarını savunabilecek yasal imkanlara kavuştu. Bunu hatırlatır, yeni bir strateji belirlemesini talep ederiz. Ne demek bu son şık? Yani yeni bir strateji. Kim talep edecek? Barzani. Kimden? PKK'dan. Demek ki süreci Oslo Moslo değil, artık Erbil belirleyecek. Vay anam vay. Bak şu konuşana neler söylüyor. Türkiye'de Türk ve Kürt halkı arasında geri dönülemeyecek bir sorun yaşanmasını istemeyiz.
Kim diyor bunu? Dışişleri Bakanı Davutoğlu'nun abi diye hitap ettiği Barzani. Nerede söylüyor? Türkiye Cumhuriyeti'nin başkenti Ankara'da. Evini evi bilenler ne diyecek bilinmez ama oyunun yeni sürümü ipuçlarını veriyor. Bu satırların yazarı işte şuraya not düşüyor. Ankara'dakilerin aklıyla Irak'ın kuzeyindekilerin gönlü birleşecek ve Türkiye'nin terör sorunu diplomatik sorun haline getirilecek. Postal bulamayan iktidarımız da birkaç sonraki ziyaretinde Barzani'nin garantör edasıyla baş başa kalacak. Ne o? Güldünüz mü? Gülün gülün. Dün postal yalayanın bugün alçaklıkta nal toplatması da uzak ihtimaldi değil mi? Dedim ya, talimat verecekmiş edasıyla çağır, havalimanında gazetecilerin önünde şunu yapın, bunu yapın havalarıyla ahkam kes, ardından Barzani'den de bu maskeli baloda sadakat bekle. Ama arkanı döner dönmez büyük vizyonunuz sayesinde tarihe bir kara leke daha eklensin. İhanet yer yurt seçmiyor. Karnı nerede doyarsa oraya çörekleniyor. Evlerini bile paylaşabildiklerine göre gönül birlikleri var. Bu birlik ihanet kokuyor. İhanet kendi içinde ihanet yaşıyor. Barzani'den beklenenle Barzani'nin yaptığı birbirini tutmayınca da suratlar düşüyor. Çünkü sorun sadakatte. Sadakat bekliyorsunuz tabii, hakkınız. Ancak hadi bizi duyup duymazdan geliyorsunuz. Ramiz dayı Davudi sesiyle kaç kez tekrarladı. Onu da mı duymadınız?
Ama kötülük öyle mi? Hep yanı başındadır insanın. Sözler unutulur, gün gelir ihanet eden sadakat ister.
Bilmem anlatabildim mi?